Evet arkadaşlar, maçın devre arasında sizlerle beraberiz. Maçı her hafta maç öncesi bizim gibi okuyan ben daha görmedim. Vallahi bile gördüğüm zaman haber verin. Biz de onları te- tebrik edelim. Ee, şöyle ki e, çok net olarak ne dediysek devrede ilk kırk beş dakikada onlar oldu. Fenerbahçe az sonra bitiyor. Şu anda Karagümrük atağı yaptı. Bizden taca çıktı. Evet, Fenerbahçe için ne dedik? İlk yarı, ilk yarım saatte golü bulur dedik. Talisca ile penaltıdan kazandığı golle öne geçti. Daha sonra Kerem Aktürkoğlu bugün golü ve asisti var dedik. Asisti yaptı. Gol de bekliyorum ikinci yarı Kerem'den. Onu peşin peşin söyleyeyim. Asensio harika oynuyor. Maç öncesi dedik ki bugün hocamızı tebrik ediyoruz. Yerinde oynatıyor. İki çapa İsmail Alvarez onların önünde. on numara pozisyonda Asensio oynadığı güzel oyunu harika oynuyor. Takımı iyi organize ediyor. Oynadığı muhteşem oyunu bir de Kerem'in ayağından aldığı asistle golle tamamladı. Fenerbahçe ilk yarı iki sıfır önde. Evet, uzatma dakikaları arkadaşlar. Maçın ilk yarısını değerlendireceğiz. İkinci yarıyı da değerlendireceğiz sizler için elbette ki. Neler yapacak Fenerbahçeli? Ee, daha fazla golün olması için nasıl oynayacak? Kimler gol atacak? Evet, vurduk ee, Karagümrüklü ve bizden çıktı. Hoca da ilk yarıyı bitirdi. Evet, ilk yarıyı e, bitirdi Ali Şansalan. Penaltı pozisyonu çok tartışılıyor sevgili dostlar ama onu konuşmadan önce yayında olan dostlarımızdan like tuşlarına basıyoruz. Elif kızımız, ekibimizden Elif kızımız tam yüz tane katıl üyeliği hediye etmiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bizim ekibimizden. Evet, şu anda yayını izleyen herkes LÜE T V katıl üyesi olması lazım diye düşünüyorum ben. Elif bir elli daha atar, olmayanları da yapar. Evet arkadaşlar, like tuşlarına basalım. Hedefimiz beş süper chat, onu da e, onu da tamamlayalım. Maç öncesi yayınımızdan maçın skorunu doğru bilen bir Fenerbahçeli kardeşimize bu formayı hediye edeceğimizi söylemiştik. Evet, şu anda ilk yarı iki sıfır. Bakalım onu kimler bilecek? Oradaki yorumlardan bakacağız. Katıl üyesi olan bir abonemize hediye edeceğiz. Evet, e, istatistikler geldi mi?
Birazdan geliyor istatistikler.
Levent abi çok güzel maç oldu değil mi? İlk yarı hızlıydı Fenerbahçe.
Güzel maç oldu. Fenerbahçe seyircisi de mutlu, yönetimi de mutlu, Fenerbahçeliler mutlu. Evet, e, o yüzden güzel bir ambiyans var bugün ama Fenerbahçe taraftarını maç öncesi anlattığımız taraftarı daha da coşkulu olmaya e, davet ediyoruz maçlarda. Çünkü Fenerbahçe taraftarı oradaki ambiyansa Fenerbahçe taraftarı gibi reaksiyon gösterdiği zaman bu takım çok daha iyi olacaktır. Maç öncesi Levent Mercan konusunu size anlatmıştık. Herhalde ilk kırk beş dakikada ondan memnun olmayan Fenerbahçeli yoktur. Bu çocuk sabretti, bu çocuk efendiliğiyle, edebiyle, yaşantısıyla ve yurt dışından aldığı altyapı eğitimiyle sabretmeyi çok iyi biliyor ve formayı bugün aldı. Bence hocasını da mahcup etmedi, Fenerbahçelileri de mahcup etmedi. Ondan da iyi oyun bekliyorduk. İlk kırk beş dakikada bunu sahada gösterdi sevgili adaşım Levent Mercan kardeşim. İnşallah bunun devamı da gelir önümüzdeki haftalarla beraber ama ben kolay kolay formayı bırakacağına da açıkçası inanmıyorum Levent'in bu oyunu ve bu disipliniyle beraber. Karagümrük takımı evet gücü belli bir takım ama ama e, saygı duymak gerekir Karagümrük takımına da. Fenerbahçeli futbolcular da ilk on birimizde bugün rakibine saygı duyarak oynadılar ve skoru elde ettiler. Zaten saygı duymamış olsalardı şu tablomuzda olmazdı. İlk kırk beş dakikada Fenerbahçe yüzde altmış iki topla oynamayla rakibine karşı e, üstün gol beklentisi bir altmış üç, e, o da iyi. Ben ikinci yarı sekiz tane şut atmışız. İsabetli şut beş. Bunun beş tanesi isabetli olmuş. İsabetli bir şutumuz var. Engellenen Karagümrük defans tarafından engellenen iki şutumuz var. E, rakip ceza sahasında topla buluşma
on dört.
on dört. Çok iyi bir rakam bu. üç tane de korner atmışız. iki tane de karşılık vermiş Karagümrük. üç iki defa offside'a düşmüşüz. Burada En-Nesyri olsaydı daha da fazla olurdu bu offside'a düşme. Kerem ve Talisca bu konularda birazcık daha kıvrak zekaya sahip. Ee, efendime söyleyeyim offside iki iyi. İyi. Fenerbahçe ilk yarıda beklediğimiz gibi aynı yayın öncesi söylediğimiz gibi oynadı ve skoru elde etti. Şimdi, şimdi olay ikinci yarı. Şunu söyleyeyim hemen ikinci yarı. altmışa kadar bir gol. Ondan sonra ondan sonra hocamız rotasyonlar yapacaktır. Ee, altmıştan sonra daha da rahat. Skoru da eline almış bir Fenerbahçe. Ama ilk on beş dakikada o baskıyı o baskıyı tekrar devam ettirip golü bulması lazım. altmış altmış beşe kadar gol bekliyorum Fenerbahçe'den. Ondan sonra rotasyon değişiklikleriyle, dinlendirmeleriyle ve hocamızın Bugün öne çıkan oyuncuları alkışlatmasıyla yeni girecek olan Fenerbahçeli oyuncular bekliyorum. Bunlardan da girenlerden de e, bakalım En-Nesyri'yi alacak mı almayacak mı ki bence alır. E, ama skoru üç sıfır yaptıktan sonra ben hocamızdan değişik rotasyonlarda bekliyorum. Bu on beş günü iyi değerlendirenleri mükafatlandıracağına inanıyorum. İlk on birde bunları yaptı. Şimdi e, Fenerbahçe'de tabii çok kreatif ayaklar var.
Evet abi.
Kerem gibi, işte e, Talisca gibi, Asensio gibi. Bunlar skoru her an değiştirebilecek bireysel kabiliyetlere sahipler. Bunu devam etmesi lazım.
Levent abi, Asensio'yu nasıl buldun bugün?
Evet.
Dedin ki maç öncesi on numara şu an kendi pozisyonunda oynuyor dedin.
Evet.
Gerçekten de öyle çıktı.
Herkesi kendi pozisyonda oynatacaksın. Bak Nene mesela. Memnun değil misin?
Sağ açıkta güzel oynuyor şu an.
Memnun hocam. Fenerbahçeli memnun. Orada daha da iyi olacak. Oynaya oynaya, alışa alışa bu çocuklar özgüvenlerini tavan yaptıktan sonra Fenerbahçe çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben. Bu arada bu arada şunu söyleyeyim. Penaltı pozisyonu
Evet, onu konuşacağız.
yukarıda Allah var. Ağır bir karar. Ben kitabın ortasından konuşurum. Ağır bir karar. Yani bu karar, bu yüzde yüz penaltı diyemem. Ha ama verildi diye de ortalık ayağa kalkar mı? Şöyle değerlendireyim. Sevgili Fenerbahçeliler katılacak. Galatasaray bugün Karagümrük'le oynuyor. Maçın yirmi dördüncü dakikasında böyle bir penaltı kaz...
Evet abi.
E biz burada ortalığı ayağa kaldırmıştık. Siz sosyal medyada ortalığı ayağa kaldırmıştınız. Bu böyle bir şey. Şimdi biz Gaziantep deplasmanına gidiyoruz. Değil mi? Önümüzdeki hafta. Maçın yirmi dördüncü dakikasında Gaziantep böyle bir penaltı kazanıyor. E ortalığı biz devre arası yayınında ayağa kaldırmamız gerekiyor.
Doğru.
Ya da İnönü'de Beşiktaş'a gidiyoruz. Beşiktaş yirmi dördüncü dakikada Nene değil de pozisyon Rafa Silva. Beşiktaş penaltı kazanıyor. Ortalığı ayağa kaldırmamız lazım. Olaya birazcık böyle bakarsak hakkaniyeti ve adaleti de sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Bugün, bugün benim rakiplerimden herhangi birisi böyle bir penaltı kazansa ben bugün devre arası yayınında sizlerin vesilesiyle abi buna konuşsana böyle penaltı mı olur demeyecektiniz, diyecektiniz. Ben de o yüzden diyorum ki bu penaltı net yüzde yüz penaltı oğlu penaltı değildir. Bana kızan Fenerbahçeliler de olabilir.
Yani bir küçük temas var.
Ama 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 verilmese hakeme kimse bir şey demeyeceği bir pozisyon.
Bir temas var orada.
Ha verildi, verildi penaltı.
Aynen abi.
Çünkü niye? Bak verilen yer neresi? Var hocam. Verilen yer var. Maçın var odası. Onlar İzliyorlar, net izliyorlar. Ben televizyondan gördüğüm tekrara göre, o pozisyona ve ondan sonraki tekrara göre. Ama var bunu çok daha geniş açılardan e, inanılmaz derece seyrediyor. Akşamleyin mesela bunu hakem hocalarımız daha net değerlendirecek. Yayıncı kuruluşun trio ekibi daha da net pozisyonlarla değerlendirecek. O yüzden bizde de göz yanılması olabilir ama ben o gördüğüm pozisyonda penaltı kararı ağır bir karar. Net olarak ben bunu söyleyebilirim. Gördüğüm. Ama akşam diğer açılarını gösterdiler. Penaltı oğlu penaltıymış. O zaman da bir şey diyemem çünkü o zaman da Fenerbahçe hakkaniyetle bir penaltı kazanmış dememiz lazım. Herkesin demesi lazım.
Aynen. Ama Levent abi şunu da söyleyelim. Yani Fenerbahçe penaltı verilmese de golü bulacaktı zaten.
Aynen öyle yani bunu oraya bağlamamak lazım.
Geliyorlardı zaten.
Bunu bir Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Trabzonlu fark etmiyor. Fenerbahçe'nin rakibi olanlar. Bunu da maçı da penaltıyla kazandınız, hakemle kazandınız diyemez. Fenerbahçe zaten bu oyun konseptiyle, bu açlığıyla, bu isteğiyle bu gece skoru zaten bu. yirmi dörtte penaltıdan olmaz da yirmi altıdan uzaktan bir şut atardı.
Yani zaten bu arada Talisca'ya verilmeyen fauller de var abi.
Ya da koordine bir gol olurdu. Yani bunu demek istiyorum. Bu, bu, bu maçın, bu maçın gidişatını etkilemedi. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Ha, bana sordukları için, bana sorduğunuz için dürüstçe cevap veriyorum. Ben penaltı kararını vermezdim. Bu kadar basit. Ha ama verdi.
Teşekkür ederiz abi.
Niye verdin de denilmeyecek de bir pozisyon.
Niye de verdin den denmez.
Çünkü orada slalomlarla beraber giden bir nene var.
Aynen abi.
Doğru mu?
Aynen.
Orada da defans oyuncusunun ne yapması gerektiğini bilmesi lazım.
Aslında sevgi aslında sevgi, seyircilerimiz şeyi kaçırıyor Levent abi.
Kontrolsüz davranışta bulunmaması lazım.
O penaltı müdahalesini yapan oyuncudan bir önce bir adam daha temas yapıyor aslında. Bir temas daha var orada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama tabii son pozisyona verdi e, hakem penaltıyı.
Evet.
Bu arada Kerem asist yaptı abi.
Evet.
Yine
Onu da söyledik.
yine Kerem asistini yaptı. Talisca golünü attı. Asensio da gol attı. Güzel bir ilk yarı Fenerbahçe için. Ee, sen ne diyorsun abi? Skor artar mı yoksa Fenerbahçe rolantiye alır mı oyunu? Ya da ne zaman rolantiye alır? Onları sorayım.
Şimdi ben altmışa, altmış beşe kadar üçüncü golü bekliyorum Fenerbahçe'den. O Kerem olur, Talisca olur, Asensio bir tane daha atar. Yani ben bugün, bugün mesela e, ilk golleri kim attı? Talisca attı. Penaltıdan.
Evet abi.
Bir de ne attı? Asensio attı. Ben bunların double yapmasını bekliyorum. Yani bunların double'ı, bunların ikisinden bir tanesi double'la tamamlayabilir. Yani iki gol, iki gol belki.
Sen skoru dörde doğru gider diyorsun.
Aynen öyle. Yani bu skor açılacaktır. Ben e, dörtlü beşli rakamları bulacağına inanıyorum Fenerbahçe'nin ama altmışa kadar altmışa kadar bir gol bulacak. Bu Kerem olur, bu Asensio olur, bu Talisca olur bilmem ama Kerem'i yakın görüyorum bugün gole. Bugünkü oyunu bir asist demiştik. Bir de golle suslar diye düşünüyorum. Abisini hiç yanıltmaz.
Peki Levent abi iki sıfır tehlikeli bir skor mudur?
Değil.
Bu maç için.
Değil. Fenerbahçe evinde ilk yarı iki sıfırla gidiyorsa zor değildir. Kim olursa olsun. Maksat o skoru bulmak. O skoru da buldu. Avantajını devam ettirecek. Ben skorun daha da artacağına inanıyorum.
Daha da artacağına inanıyorum. Ben yani e, hocamızın da altmış beş yetmişten sonra değişiklikler yapacağına inanıyorum. İlk yirmi dakikadan sonra değişiklikler yapıyor. Kenardan geleni de katkı sağlayacağına inanıyorum. Öyle bir Fenerbahçe be- bekliyorum bugün. Evet.
Peki Levent abi bir şey soracağım.
Hı.
Ee, Çağlar bence bugün çok iyi oynamadı mı? İlk kırk beş dakikada.
Fenerbahçe'de ilk kırk beş dakika kötü oynayan yok. Kötü oynayan yok.
Yani
Ee, o yüzden e,
ama vasa yani kötü oynayan yok ama daha böyle üst seviye oynaması beklenen oyuncu mesela Alvarez daha iyi olabilir gibi geldi bana. İsmail Yüksek çok iyiydi mesela ilk yarı.
Alvarez de iyi. İyi, iyi. Onlar birbirini tamamlıyor. Hiç karıştırma. Orası iki tandem o, o olsun.
Yo yo biraz daha üste çekebilir diyorum.
Yani orta sahanın tandemi o olması lazım. Bak Fenerbahçe'nin zorlu deplasmanları var. Oralarda onların daha iyi olması lazım. Daha uyumlu olması lazım. O yüzden orası iyi. Ya zamanla oynaya oynaya, bak oynaya Alvarez, İsmail oynaya oynaya beş maç sonra da hep oynasınlar.
Şey diyebilir miyiz?
Sakatlık olmasın vesaire. Çok daha iyi olacaklardır. Bu o bölgede oyuncuların birbirleriyle oynaması lazım. Uyum içerisinde.
Aynen abi.
O yüzden çok önemli. Mustafa Bilen, evet arkadaşlar beş süper chat hediyemiz var. Burada e, onu bir tamamlarsanız seviniriz.
Bu arada evet e, Süper Chat hedefimiz var.
Şimdi penaltı konusunda bazı arkadaşlar itiraz ediyor. Ben sadece pozisyonu bir kere gördüm. Bir kere de ağır geldi bana. Galatasaray'a gelse aynı sözleri söyler misiniz? Galatasaray alsa takdiri de size bırakıyorum. Ben söylemezdim en azından. Galatasaray böyle bir penaltı kazansa Ali Sami Yen'de ben itiraz ederdim. Ben onu demek istiyorum ama pozisyonun tamamını büyük açılardan tekrarlarını seyrettiğimiz zaman gece daha net bir karar vereceğiz. Hakem hocalarımız da mesela Bünyamin Hoca ne diyecek mesela, ona merak ediyorum, bakacağız. Ben de yanılıyor olabilirim yani, net penaltı oğlu penaltıdır da ben yanlış yorumlayabilirim.
Aynen abi.
Olabilir bu.
Hakem hocalarının aynen hakem hocalarının açıklamalarına da bakarız bir ara.
Pozisyonu çok net göremedim yani. Evet.
Yani onları da göreceğiz zaten.
Aynen öyle.
Peki Levent abi ikinci yarıda gol beklentilerini de anlattın. Ee, Karagümrük'ten bir hamle bekliyor musun? Yani bir atılım bekliyor musun yoksa daha da düşer mi oyunu Karagümrük'ün?
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur abiciğim.
Şu chatte bazı zirzoplar var. Bunları engellesek mi acaba yani? Hani bunların bizim gibi kaliteli bir kanalda bunlar niye var? Ben çok merak ediyorum mesela. Yani İsmail Şakar mesela yazıyorsun ya öyle oğlum. Onu benim yüzüme söyleyebilir misin? Ya ulaş bize D M'den falan. Ben sana buraya konum atayım. Gel buraya. Oğlum yazdıklarını bir yüzümüze söyle. Biz de delikanlı tanıyalım. Ne dersin? Mesela burada böyle geniş geniş yazıyorsunuz ya. Sonra karşı karşıya geldiğimiz zaman abi abice elimizi ayağımızı öpüyorsunuz yani. Hani oralardan yazmak çizmek yerine böyle bir gelseniz hani yüz yüze söylesek. Biz de böyle delikanlı tanısak sizin gibi. Değil mi? Mesela Twitter'da da var öyle. Var.
Mesela P K K sempatisanı adam Fenerbahçe üzerinden bize yazıyor mesela. Mesela buraya gelsen, yüz yüze mi söylesen, değil mi? Biz sonra senin böyle güzel bir videonu çeksek, eline böyle Türk bayrağını versek şanlı, videonu sabitlesek oraya. Mesela oralardan yazmak falan kolay oluyor. O bakımdan söylüyorum hani. Hani çok delikanlısınız yani, bir gelseniz yüz yüze söyleseniz daha güzel olur, size daha çok yakışır o mesela. Bak bakalım o zaman ne oluyor. Evet.
Aynen Levent abi. Şimdi devam edelim.
Hmm.
Levent abi, Karagümrük'ten diyorum bir hamle bekliyor musun? İkinci yarıda.
Nasıl?
Karagümrük'ten bir hamle bekliyor musun?
Karagümrük'ten hiçbir hamle beklemiyorum. Çünkü Fenerbahçe bu maçı ne kadar önemli olduğunu biliyor.
Zayıf bir takım değil mi abi?
Kazanması gerektiğini biliyor.
Zayıf.
Güç farkı var, kalite farkı var, kadro farkı var. Her şeyin farkı var. Ama ben Karagümrük takımına gerçekten kolaylıklar diliyorum. İyi bir hocaları var aslında. Ama takviye yapmaları lazım ligde kalmaları için. Süleyman abinin, Süleyman Hurma Başkan'ın işi gerçekten zor. Yani kolay bir şey değil.
Aynen abi.
Hani bir defa düştüler çıktılar. Bir defa düşerlerse de kolay kolay çıkamayacaklarına inanıyorum ben. Ee, o yüzden zor bir dönemde Karagümrük takımı.
Sen son şansları gibi görüyorsun herhalde.
Yani bu ligde zor kalırlar. Yani bu konjektürde daha iyi olmaları lazım. Takviye lazım onlara bir defa kesin. Ha bu takviyeyi yaparlar mı? Ocak ayında yaparlar.
Evet abi. İkinci yarıdan e, beklentilerimizi aktardık.
İkinci yarıdan beklentilerimizi aktardık. Şimdi oyuncu değişiklikleri de olacaktır mutlaka altmış beş yetmişten sonra.
Kimi bekliyorsun abi ikinci yarı?
Nasıl?
Oyuna girme, yani kimi beklersin ikinci yarıda?
Ya mesela maçın gidişatına bağlı.
Ya mesela
Yani üçüncü golü buldun.
tamam abi.
Aynı benim dediğim gibi altmış altmış beşe kadar üç sıfır yaptın. Hoca En-Nesyri'yi de kazanmak adına, taraftarıyla barıştırmak adına ekrana şey, e, ya, şeye sunar. Sahanın içine sunar onu. Orada da o mesajda kanat oyuncularına da hani bak çocuklar attırın, o da seyircisiyle daha iyi olsun mesajıdır o. Onu bekliyorum mesela, alabilir orada. Orada değişti, Fred'i mutlaka oyuna sokacaktır. Alvarez, e, Alvarez ve İsmail'den bir tanesini çıkartıp Fred'i. Ya ben bu oyuncuları da kazanma istiyorum mesajını hem takıma hem Fenerbahçelilere verecektir.
Szymański var, Oğuz var yedeklerde.
Gibi yani onları mutlaka paylaşacaktır. Ben bunları da atmıyorum bir kenara. Kazanmak istiyorum mesajını verir Fenerbahçe camiasına, medyasına, yorumcusuna, hepsine verir. Ben hocadan bunu bekliyorum. Mutlaka değişiklikleri bu anlamda yapacaktır özellikle. O andaki memnuniyetsizlikten değil.
Sen hocayı peki Levent abi ilk
Bakın hepsini birden kazanacağız, merak etmeyin mesajı vermek için.
peki Levent abi ilk yarıda e, hocayı beğendin mi?
Tedesco'yu?
E beğendik zaten maç öncesi dedik. Yani çıkarttığı on biri.
Yok, sen çıkardığı on biri beğendin.
Evet.
Desteğini verdin.
Evet. Bak şimdi hocanın on birine ilk başta itiraz edenlerin hepsi hocanın yaptığı değişikliklerle verdiği mesajla, demin anlattığım kazanmak adına, diğer çocukları da kazanmak adına verdiği mesajla maç sonunda herkes memnun olacak bence.
İlk yarıdaki sonuçtan memnunsun yani. Aynen abi.
Önce onu beklemek lazım.
İstersen abi maça gidelim artık.
İkinci yarı başlıyor. Arkadaşlar yarın maç sonu yayını yapmayacağız. Maç sonu yayını yapmayacağız.
Yarın maçı değerlendireceksin.
Ee, maç sonu yayını yap yapalım mı lan yoksa?
Nasıl istersen ama
Sence?
yani nasıl istiyorsan Levent abi.
Maç sonu yayını yapmayalım çünkü bizim dediklerimiz çıkacak. Ee, diğerleri konuşsun. Yarın biz saat üçte sizleriz. Saat dokuzda yarın Ezeli Rekabet programı LÜE T V'de yeniden başlıyor. Ahmet Ercanlar, Rasim Ozan Kütahyalı ve ben yarın dokuzda da canlı yayında karşınızda olacağız. Ama üçte daha öncesinde sizlerle birlikte canlı yayında. Yarın üçte görüşmek üzere. Başarılar Fenerbahçe. Maç iki sıfır ee, ve maç başladı. Evet.
Evet.
Aynı dediğim olacak maç sonunda. Farkın daha çok artmasını istiyorum. altmış altmış beşe kadar da golü bulur. Hadi Kerem, hadi Talisca, Ali Asensio. Hadi En-Nesyri girdikten sonra başarılar Fenerbahçe. Yarın görüşmek üzere.